Daha fazla içerik için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sevgili dostlar, hepimiz zaman zaman o anı bekleriz değil mi? Doğru zaman gelince başlarım deriz, şartlar olgunlaşınca adım atarım. Ama size bir sır vereyim mi? Doğru zaman diye bir şey yoktur. Doğru zaman sizin başladığınız andır. Erteleme hayallerinizin en büyük düşmanıdır. O, sizi konfor alanınızın sıcaklığına hapseder, potansiyelinizi gizler ve eyleme geçme cesaretinizi kemirir. Bir düşünün. Kaç kez keşke dediniz? Kaç kez fırsatlar kapınızdan geçti ve siz beklemeyi seçtiniz? Her büyük başarı küçücük, bazen de korkutucu bir adımla başlar. O ilk adımı atmaktan korkmayın. Mükemmeliyeti hedeflemeyin, ilerlemeyi hedefleyin. Unutmayın, en büyük şaheserler bile tek bir fırça darbesiyle, en uzun yolculuklar bile tek bir adımla başlar. İçinizdeki o sese kulak verin, yapabilirim diyen sese. Bahanelerinizi bir kenara bırakın, korkularınızla yüzleşin ve bugün, şimdi harekete geçin. Hayatınızın rotasını değiştirecek o ilk adımı atmak sadece sizin elinizde. Hadi kalkın ve başlayın.